Ha, inşallah köpek yoktur. <laughs>
Buranın bir çobanı var.
Evet, ona sorabiliriz. Aa, çoban orada. Köpek var lan. Köpek bir şey yapmaz mı?
Abi.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol, sağ ol. Abi burada bir yüzülecek bir ırmak gibi bir yer varmış. Göldere.
Aşağı doğru.
Dönemeç.
Sağ sol. Direkt.
Direkt aşağı.
Öyle mi?
Direkt aşağı.
Kaç kilometre kaç?
Önümüze çıkar mı?
Çıkmaz. Bulamam.
He, dönemeç mi var? Bir de köpek bir şey yapmaz değil mi?
Vallahi belli olmaz. Siz nasıl geldiniz bu şekilde?
He. Hassadan beri geliyoruz vallahi.
Bu şekilde.
He.
Başka nasıl gelmiş işte abi böyle ya. Vay be.
O rampalara hele çıktınız mı?
Çıktık ya.
Neyse ustacığım nasıl yapacağız?
İyi maşallah. Bu bundan çıktıysanız oraya
<laughs> İyi tarif etmedi.
<laughs>
Abi direkt mi gidiyoruz?
Çok ileride mi abicim?
İziniz aşağıya doğru sağ.
Tamam.
Bulamazsınız gülüm, bulamazsınız.
Aşağıdan tarif ettiler.
Aşağı ineceğiniz, aşağıda bir dönembeç var böyle.
Tamam.
Oradan aşağı ineceğiniz.
Tamam işte abi bu. Bu bu. Eyvallah.
Tamam abicim sağ ol.
Doğru git. Havada köpekler ısırmaz.
Çağırsana köpeği bir, ben korkuyorum vallahi.
Korkmayın.
Enes dikkat et ha. Bekle beni, beraber gidelim. He? Maşallah teke teke. O şerefsiz hepsinin üstünden geçiyordur var ya. Aynen. Bulmamızı istemiyor da ondan.
Aşağı doğru.
Diyor sonra bulamadım. Ben çok iyi abla tarif.
Aynen ya. Yukarıdaki adam da ne güzel tarif etti. Buluruz ya.
Yukarıdaki adam yalnız biraz mesafeden bayağı bir saniye verdi. iki kilometre yakın verdi.
on dokuz elli dört olmuş. Tam iki oldu bence. Ha, burada bir yol var. Burayı söyledi değil mi?
Aynen böyle devam ediyor.
Ya köpek, çoban köpeğinin ne yapacağı belli olmuyor, tamam mı? Sen o keçiye yaklaştığın anda üstüne atlayabilir mesela. Adam da bilmem belli olmaz yapar diyor. Tırstım o öyle deyince.
Adam bizim gelmemize sanki. Adam yaklaşık falan.
Aynen. Aynen o var. Yavaş yavaş hız da yapamayız. Ha biz burada şey yapmıştık. <laughs> Piknik yapmıştık. Şurada bir su vardı bak. Ha şurası tam. Çıkarken bir tane e, Tipo geçti, gördün mü? Bordo. Fiat Tipo. Yaşlı bir adam çıkıyordu.
Ya dolu olmalı.
Yok yok Tipo Tipo eski. Şu kısa hatchback arabalar var.
O yok mu sen?
Ha ha.
Evet.
Belki sen varmıştın bilmiyorum da.
Var ben.
Onların pikabıyla gelmiştik. Ev yoğurdu vardı tamam mı? Eski bakır kapta bu suyun içine yatırdılar yoğurdu.
Abi yok yok.
Onların da benimle eşit çocuğu var. Kaşıkları aldık tamam mı? Onlar oradan mangal yapıyorlar. Biz yoğurdun başına geçtik. Ama görmen lazım. Buz gibi ya. Ben hayatımda öyle yoğurt yemedim. Baksana suya ya. Uf. Bir gidip bakalım mı?
Şimdi bize tarif ettiği su nereden? Yani biz devam edelim ya. Orada değil herhalde yani.
Yok yok burada değil canım.
O zaman devam.
Çünkü dönemeçten dönmedik daha. Tekere Playboy gibiydi anasını satayım. Aa burası mı acaba?
Ee,
Gel girelim alacağız.
kimse de yok.
Şu adamın numarasını alsaydık.
Çekmiyor ki telefon.
Ha, o da var.
Bakayım çekiyor mu? Sanmıyorum. Yok, hat yok.
O zaman şimdi oradan su akmıyor. Su buradan akıyorsa böyle gidiyordur su. Buradan gireceğiz. Çünkü oradan su akmıyor değil mi?
Aa, burada su var ama. Ya be adam doğru düzgün tarif etsen anasını satayım ya. Bulamazsınız bulamazsınız diyor döyüz.
Deniyor var. Önce adam gibi tarif etseydi. Zaten burası nereye çıkıyor biliyor musun?
Hı.
Buraya. Bu yol buraya çıkıyor.
Ha, bura değil o zaman. Devam edeceğiz.
Çıkış orası.